Arkadaşlar bu arada ben şimdi Sena'yla yani kankamla video çekeceğim.
Herkese merhaba. Arkadaş güzel demek istedi.
Evet arkadaş kuzen kanka.
Ben videoyu izlediğimde çok ses gelmiyor. Bu yüzden çok bağırarak şey yapmak zorunda kalıyoruz. Şimdi e, oynayacağız. Defne hangi modu açalım? Ben bilmiyorum.
Şampiyonluk modunu açacağız. İki player. Hayır.
Bu olsun.
Hayır. O olmasaymış keşke. Sadece bir maç olacak.
Evet, bu üçünü oynayacağız sadece.
Sonra da bitecek.
Ben bunda çok kötüyüm ya.
Evet ya.
Neyse, kazandım iki dakikada, nasıl oldu? Ben de bilmiyorum. Neyse.
İkinci ben kazanırım.
<laughs> Nasıl oynuyorum? Ay çok kötü bu ya. Ay ben bunu istemiyorum. Ay ben bir saattir kendime vuruyorum. Ya ben bir saattir kendime vuruyorum. Hadi vur. Vurmuyor bu. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur.
Uf arkadaş.
Ben bazen kendimi şey yapabiliyorum ama ben birazcık kendimi öldürdüm galiba. Ay öleceğim öleceğim öleceğim. Allah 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 Allah.
Uf arkadaşlar.
Yes, bunda da ben kazandım. Ya reklam geliyor sürekli ya. Evet, bunda da ben kazandım. Çok iyi bir sonuç. <laughs>
Arkadaşlar ben Sena ile hiç oynamıyorum. Ama bir tur daha yapacağız. Çünkü bu çok kısa sürdü.
Evet. Evet, bir de dört kişilik oynayak.
Sürdü. Hı hı.
dört kişilik daha uzun sürüyor. Senin iki tane kaçırdım. Senin üç hak... Aa, iki hakkın daha kaldı senin. Aa, ben kazandım.
Arkadaşlar bilerek yaptım çünkü çok zor. Hem bu en küçük turnuva.
Ben olsam turnuva değil bu.
Arkadaşlar
Neyse ben kazandım.
turnuva.
Wow.
Hep Sena yüzünden.
Ne ya? Bana hiç gelmiyor. Allah Allah.
Ay hayır dedim arkadaşlar ya. Evet. Şampiyonluk dokuz
Dokuz. Ay şunu da seç. Ay neydi o?
dört
Ay dur. Bunu da seç. Şu ikisini de seç.
altı yedi sekiz ve
Bunu da. Bunu da. Bu bu. Bu. Ya Defne ya.
son yaşam. Arkadaşlar.
Ay. Ay ne oluyor? Yakalayacağım. Dur seni yakalamayacağım. Senin kazanman için her şeyi yapıyorum Defne. Hey.
Of arkadaşlar ikinci oldum ya.
Ama ben video çektiğimi unutmuşum. <laughs> Daha iki dakikada. Ya ben ilk ölen oldum ya. Sinirim bozuldu.
Arkadaşlar Stickman.
Yes!
Hmm. Arkadaşlar ben bazen kendimi kırmızı mırmızı sanıyorum. Yani seni. Ya basamıyorum.
Öleceksin.
Of ya, kaçıncı oldum bilmiyorum.
Ben de kaçıncı oldum bilmiyorum.
Oley, ikinci olmuşum.
Ben kaçıncı?
Üçüncü olmuşsun sen.
Oo iyi. Nereden anlıyorsun?
Ben anlarım.
Ben anlarım.
Arkadaşlar
Bu ne?
bu yine hayalet.
O iyi. Hayaletten kaçış. Ya değişiyor.
Evet, değişen çıkmış. Oh.
Ya ben burada sıkıştım.
Ben de.
Ya ben çıkamıyorum buradan. Ay gıcık. Gıcık beni takip ediyor gıcık.
Arkadaşlar. Bu da beni takip ediyor. Arkadaşlar ya. Uf, üçüncü oldum. Üçüncü olmayı hiç sevmiyorum.
Ben kaçıncı oldum bilmiyorum.
İkinci oldun sen hoş.
He, iyi oldu tamam.
Arkadaşlar. Daha dört dakika olmuş.
Bu arada arkadaşlar ben kırmızıyım, Defne de pembe.
Bu Mert, bu da Irmak. Irmak sonuncu olmuş.
Evet. Yay, yine bu. Defne sen neden sürekli bunu seçtin?
Yok, sürekli çekmedim.
Sevdiğin için mi?
Arkadaşlar bu ne?
Çok zor. Bu ne? Aa. Aa. Defne sen benim kafamda yürüyorsun.
Arkadaşlar.
Önde giden çürüktür. Nın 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 nın.
Arkadaşlar ya, yine üçüncü oldum.
Yes, kazandım.
Of ya, en kötüsüm.
Aa yine de altı oldun ama.
Herkes altı oldu.
Ben de altı.
Herkes altı.
Bu ne? Hakikaten herkes altı oldu.
Herkes altı.
Bunda elenen de yani ne bileyim. Ya hayır. Ya mavi yüzünden öldüm. Arkadaşlar mavi yüzünden öldüm. Siz de gördünüz değil mi? Mavi yüzünden öldüm.
Ben görmedim.
Gördün. Mavi yüzünden öldüm ya.
Yes. Yes, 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 yes.
Eğer yorumlara yazabiliyorsanız Sena mavi yüzünden öldü. Püh, size deyim. Allah Allah, sinirlendim.
Öyle demeyin çünkü yorumları açık değil. Ben açamadım.
Evet. Eğer biliyorsanız yazabilirsiniz. Hayır ya, öldürecek bu beni. Ay patlayacağım. Patladım be. Sarıyla birlikte patladım gitti. Çatladım.
Of ya, ikinci oldum arkadaşlar. Sinirim bozuldu.
Bir el daha oynayalım mı?
Yok ya, bu son el olsun. Bu son el.
Tamam, daha kaç tane oyun var?
Bilmiyorum.
Ben sonuncu olurum. Evet, kendim. Yes, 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 yes. Kendimi aşağı atacaktım. Az kalsın.
Ben böyle duruyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aslında daha yüklemedim videomu.
Aa, keşke ortalara gitmeseydim. İnşallah birkaç tane daha oyun vardır. Amin.
Yes, on dört oldum arkadaşlar.
Ben sekiz oldum, sonuncuyum. Ben sekiz oldum, sonuncuyum.
Benimki böyle çıldırdı.
Ben sekiz oldum.
Yine boya. Of.
İyi. Sen iki kere basıyorsun onlara.
Son, son oyun.
İki kere. Haha, seni öldüreceğim. Oo, ikisini birden öldürdüm.
Aha.
İkisini birden öldürdüm ya.
Arkadaşlar. Bak başka bir oyun.
Benimki başını kaşıyor. Başın kaşınıyor. Tabi bere takarsan öyle olur.
Arkadaşlar bu da son oyunumuz.
İnşallah bir tane daha vardır.
Yok daha. Arkadaşlar kaçın.
Polisten kaçın.
Polis değil bunlar.
Hı, ablam öyle. Polis gibi gidiyor. Hayır, öleceğim. No.
E ben kırmızı sandım kendime.
<laughs> Ben de diyorum. O yirmi.
Arkadaşlar kazandım.
Üçüncü oldum.
Oğlum.
Üçüncü oldum. Ay, konuşamadım ya. Üçüncü oldum ben de artık.
Arkadaşlar.
Ne yapalım?
Üçüncü ol. Ben de birinci oldum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonunda geldik.
Videomuz bu kadar.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bildirimleri atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Atmayı unutmayın. Bay bay.